Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Aslında günaydın demem lazım. Çünkü şu anda daha saat sabahın 6'sı ve sizler için dışarı çıktım. Şu güzellikleri sizinle paylaşayım istedim. Seramın üstünü açtım. Çiçeklerim azıcık hava alsın. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen gün dolu yağdı ve bir sürü arkadaşım çiçeklerimi merak etti. Doludan zarar görürler diye düşünüyorlar. Fazla yağmadı arkadaşlar ve şöyle bir şey var. Yağmurla beraber yağdığı için etkisi olmadı diyeyim sizlere. Bakın yerlerine aldığım sukulent bebeklerim, bunları sizinle beraber ekmiştim. Ve size şöyle güzel bir video çekmek istedim. Bakın bebeklerimiz kendilerine geliyor. Sıkıştıkları yerden kurtardık onları. Ve gayet güzel formdalar, görebiliyor musunuz? Biliyorsunuz bu benim Gülgüney kanalım. Bitki kanalım olacak demiştim. Hala da sadece bitki yüklüyorum bu kanala. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ellerim titriyor, çok soğuk. Gerçekten kusura bakmayın. Saat sabahın daha 6'sı ve gerçekten çok ciddi bir ayaz var. Yani üşümüyorum dersem inanmayın, donuyorum. Ama sizlere bu güzellikleri çekmek istediğim hazır serayı açmaya gelmişken bakın çok güzel durumdalar, harika görünüyorlar. Ve daha şurada ekilmeyi bekleyen ama zirai don var. O yüzden bekliyorum şu anda arkadaşlar. Bakın şurada da baharla beraber henüz yerlerine almadığım iki tane bebek sukulentim var. Bu şekilde güzel bir kamp free kamp ateşim var. Çok güzel kamp free bakın renklenmeye başladı soğuklardan dolayı. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Sukulentlerimin durumu gayet iyi. Bakın yağmur suyuna doyanlar hepsi sürgüne geçti. Bakın harikalar. Bunlar zirai dondan etkilenen sukulentlerimin birçoğuydu. Ve gerçekten çok güzel oldular. Arkadaşlar kanalıma destek verdiğiniz için, izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ben bu arada bu saatte kahvemi yaptım. Azıcık sizinle laflayayım istedim. Biliyorsunuz Güney Mumoğlu kanalımda bu tür sohbetler yapmıyorum. Yapmayacağımı da söylemiştim sizlere. Ve şuradan hepinize bir müjde vereyim. Gerçi kimine müjde olacak, kimine müjde olmayacak diye düşünüyorum da. Artık bu kanalımda canlı yayın açabilirim. Ama nedense henüz zamanım olmadı. Belki bir ara sürpriz yaparak size canlı yayın açabilirim. Görebiliyor musunuz? Sukulentlerimizin durumu gayet iyi. Renkleri gayet güzel. Hiçbir zarar ziyan yok çok şükür.
Üşüdükleri için de gayet değişik renklere büründüler. Kendi renklerini aldılar. Bakın. Umarım yansıtabiliyorumdur. Bakın Kotledon'un bile yaprakları kızarmaya başladı. Bu ot bitmiş biliyorsunuz. Ben hayvan gübresi kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde otlar bitebiliyor ama bitkilerim için de gayet faydalı. Bugün sizlere şöyle bir video paylaşmak istedim. Bebeklerimi paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.